Acaba yediğimiz yiyecekler vücudumuzda nasıl bir yolculuk yapıyor? Hadi hep beraber kırmızı üzümün yolculuğuna katılalım. Üzümün ilk durağı ağızdır. Burada besinler dişler yardımıyla parçalanır. Aynı zamanda tükrük bezleriyle besinler yumuşatılır. Bir sonraki durağımız yutaktır. Burası besinlerin yemek borusuna geçiş aşamasıdır. İşte burası da besinlerin mideye aktarılmasını sağlayan yemek borusu. Besinlerin mideye girmesini sağlayan açılır kapanır kası görüyor musunuz? Tıpkı havaalanı güvenliği gibi. Evet, işte mideye geldik. Midemiz çok güçlü kaslardan oluşmuştur. Burada besinler bu kaslar ve asit sayesinde bulamaç hale gelir. Mideden sonra besinler ince bağırsağa geçer. Besinler burada en küçük moleküllerine kadar parçalanır ve kana geçer. Besinlerin vücuttan atılmadan önce uğradığı son durak kalın bağırsaktır. Burada son kalan su, vitamin ve mineraller kana geçer. Kalın bağırsak bakteriler açısından oldukça zengindir. Bu bakteriler bağışıklık sistemimizi korur. Ve son durağımız anüstür. Besinlerin yararsız kısımları yani posası buradan dışkı olarak dışarı atılır.